Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Biri biterken öbürü de başlar, vermesin Allah. Biri biterken öbürü de başlar, vermesin Allah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım vallah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım vallah. Yok mu çaresi dostlar, fesubhanallah. Yok mu çaresi dostlar, fesubhanallah. Emre! Kornaya bas lan, kornaya bas.
Abi gerçekten yani şu kamyoneti şu olay için istediğinizi bilseydim hakikaten en azından hoparlörlü araba getirmezdim yani.
<laughs> Seviyor oğlum lan bu çocuk. Daha başka ne yapsın lan? Dede!
Alemin keyfi yerinde, yine maşallah. Alemin keyfi yerinde, yine maşallah. Bize de bir gün kader güler, güler inşallah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım vallah. Yok mu çaresi dostlar, fesubhanallah. Allah! Yok mu çaresi dostlar, fesubhanallah. Allah!
Ya dur oğlum. Çekilmeyin. Tövbe tövbe ya. Çakacağız şimdi arabayı, emanet zaten. Araba ya.
Bu ne, bu ne ya, bu ne ya, bu ne, bu ne ya?
Oğlum oynaşma arabanın arasında of be ya.
<laughs> Silecekler çalış.
Oğlum bana bakın. Bir daha sakın sarhoşken beni aramıyorsunuz, tamam mı? Vallahi yardımınıza falan gelmem ha. Sizle mi uğraşacağım ben?
Seviyorum lan! Bütün İstanbul duysun! Yanıyorum! Mum gibi eriyorum! Bana öykümü verin, öykü! Bu niye kapandı lan? Aykırıyordum ben ne güzel.
Sen düşmeyesin diye kardeşim ben kapattım.
Oğlum mantığın bittiği yerdeyiz şu anda. Kopuyoruz lan, delirdik. Ayaz oğlum bağır.
Dur! Oğlum evin önüne geldik lan. Aç müziği. İyice aç.
Açsana oğlum şu müziği lan.
Gelmez.
Dertlerimin bıktım illallah.
Müziği duyuyor musunuz müziği?
Bize de bir gün kader güler. Güler inşallah. Bize de bir gün kader güler.
Ne yapıyoruz ya?
Oğlum işte geldik, Öykü'nün dedesini göreceğiz, ona haykıracağız ya.
Ha, dur. Paşam ayılmaya başladı.
Ben vazgeçtim. Olmayıp terbiyesiz. Zaten her şey kör düğüm olmuş.
Ulan bana bir tane kılıç verin, ben o düğümü çözerim ulan. Çekil, çekil. Çözerim. Gel saçmalama gel.
Ne yapıyorsun lan?
Sen korkuyorsun. Korkuyorsun sen. Tamam lan. Ben haykıracağım anasını satayım. Bırakın lan. Bırakın. Öykü. Öykü. Hakkımız söke söke alırız.
Söke'de bu terbiyesizliği biri yapsa döverler adamı be. Ama burası İstanbul tabii. Terbiyesizlik at koşturuyor.
Dede nereye?
Nereye olacak bu terbiyesize haddini bildirmeye?
Öykü. Hakkımız.
Dede kızacak lan. Yapma.
Kimsiniz ulan siz?
Oğlum dede ne kızacak ya, ne kızacak? Ben ileride kızıma
Harmandalı manyağı salak bir dededen korktum kaçtın dedirttirmem, tamam mı? Oğlum yeter. İyice zıvanadan çıktınız ha. Rezil olduk mahalleye, gidelim artık, yeter Ayaz.
Sus Emre. Gitmiyoruz. İlker haklı. Kapat lan kontağı, kapat. Ben düşüneceğim.
Git aşkım git, git ne olur.
Duydunuz mu? Bana harmandalı manyağı dediler.
Oğlum neyini düşünüyoruz daha ya? İki tane ihtiyara boyun mu eğeceğiz ya?
Eğmeyeceğim lan. Pes etmiyorum. Ne o dedesi beni korkutabilir, ne de o kımkımcı babaannesi.
Oğlum benim arkadaşımı kim kım kım ediyormuş lan?
Kim kım kım ediyormuş lan?
İyi akşamlar dedeciğim. Hürmetler. Bakın, hürmetler dedim. Dikkatinizi çekerim.
Evet, hürmetler dedin.
De benim sesim niye yankılanıyor? Biz çok mu sarhoş olduk lan? Bak hala duyuyorum bak.
Mikrofondan sesiniz geliyor.
Anlamadım dedeciğim.
Hoparlör açık salak.
Bakayım. Deneme. Ses, deneme, bir, iki, üç, ses. Ses, deneme. Aa vallahi açıkmış lan.
Dedeciğim, çok çekinerek bir şey sormak istiyorum. Mikrofon ne zamandan beri açık acaba?
Bana bunak dediğinizden beri açık.
Ee, yalnız dedeciğim gerçekten sizi çok sevdim. Çok iyi bir insansınız. Hakikaten açık sözlü birisisiniz yani.
Ben de şimdi sizi çok seveceğim. İnin aşağı.
Çocuklar, hadi geç oldu, siz evinize gidin. Yarın gelirsiniz, Salih dedenizden özür dilersiniz. Hadi canım benim.
Hayır, gitmeyecekler. Aşağı ineceksiniz. Sen Ayaz Beyefendi. İn bakalım aşağıya.
İnmesem.
İn aşağıya!
İnmesin dedeciğim. İnme Ayaz, inme.
İnecek.
Çocuklar, siz beni bırakın. Canınızı kurtarın.
Hadi git sen.
Geçin şöyle. Gel buraya.
İndim dedeciğim. Emredersiniz.
Şimdi ben sizinle bir dakika. Şöyle. Hı?
Aa, dedeciğim, dedeciğim, dedeciğim ne olursun kıyma ona dede, bana vur ona vurma ne olur.
Bırak şunu.
Ay ya.
Bacaklarını kırayım.
Ayaz!
Bırak. Bırak diyorum.
Kaçsana oğlum, zor tutuyorum adamı, kaçsana. Kaç! Zor tutuyorum Ayaz. Kaç!
Ayaz arkaya atla, arkaya atla. Hadi, hadi, hadi.
Salih Bey!
Gel buraya, kaçma. Kaçma diyorum sana. Kaçma diyorum sana. Kaçma diyorum sana.
Dedeciğim seviyorum. Veriyor musun? İstiyorum. Veriyor musun?
Vermiyorum ulan.
Cevap veriyor musun?
Vermiyorum.
Duyamadım dede.
Vermiyorum ulan.
Ay Ayaz!
Peki, öyle olsun.
Yürüyün içeri çabuk. Girin içeri. Hadi.
Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah.
Şu garip halimden bilen işveli nazlı, gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Tatlı dilim, güler yüzlüm, acelen gözlüm, gönlüm hep
Bu ne ya? Aha, ıslandık. Kızım ne yapıyorsun gece gece? Gelsene bu tarafa.
Gelsene.
seni arıyor. Neredesin sen? Tatlı dilim, güler yüzlüm, acelen gözlüm, gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen? Ben ağlarsam ağlayıp, gülersem gülen, bütün dertlerimi anlayıp, halimi bilen, sanki kalbimi bilerek yüzüme gülen, gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Sanki kalbimi bilerek yüzüme gülen, gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen?
Aa, gördün mü?
Neredesin sen?
Gördüm.
Ben dilek tuttum.
Ben de. Ama söylemem.
Ben güzel bir şey tuttum.
Benimki kadar güzel olamaz.
Göreceğiz.
Göreceğiz.
Sinemde gizli yaramı kimse bilmiyor. Hiçbir tabip yarama merhem olmuyor. Boynum bükük bir garibim, yüzüm gülmüyor. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Boynum bükük bir garibim, yüzüm gülmüyor. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen?
Seni seviyorum.
Öykü? Öykü? Sen misin? İyi misin?
Korkma. Beni bulacaksın öyle değil mi?
Neredesin Öykü? Neredesin?
Hani sen ıslanmaktan hiç hoşlanmazdın.
Ben senin için sırılsıklam olurum. Senin için her şeyi yaparım.
Seni seviyorum.
Ben de seni. Ben de seni Öykü. Ben de seni seviyorum. Seni çok seviyorum Öykü.
Öykü! Öykü!
Amma kuruntulu adam oldum be ortak. E, yani bunlar cicim ayları olur böyle kıskançlıklar.
Sen sanki Şeyma için yeri göğü yıkmadın.
O konuyu kapattık.
Sen kimin tarafındasın? Benim tarafımda olman gerekmiyor mu?
Ya tabii ki senin tarafındayım ortak da iş bu yani, iş hayatı.
İyi de ben böyle bir işin... Affedersin. Ya farklı bir şey bu. Bak ben o adamı sevmedim. Ya bir insanın gözüne bakıp anlarım ben. Mesela sana bakıyorum, iyi insan işte belli.
Teşekkür ederim, çok naziksin.
Ama ona bakıyorum, hiçbir şeye benzetemiyorum.
Neydi bakayım şu Derin'in soyadı?
Derin Aydın.
Hmm. Bakalım. Derin Aydın. Hı. Oo, bayağı meşhurmuş bu adam ya. Baksana. Hollywood'da falan bir sürü oyuncunun, ünlünün fotoğraflarını çekmiş.
Ya bak bir de adamı bana övüyorsun ha.
Dur dur, biri bir şey yazmış. Heh. Parayla işi olmayan, hayatına teknolojiyi asla sokmayan, telefon bile kullanmayan, doğa ve aşk çocuğu bir sanatçı.
Ne? Ne çocuğu ne çocuğu?
Aşk çocuğu.
Aşk çocuğu ne ya? Ne alakası var? Hem o aşk çocuğuysa biz ne çocuğuyuz onu anlamadım.
Vallahi ben de onu bilmiyorum kardeşim ama bu arkadaş bayağı sağlam birine benziyor.
Mete, sana tarafını seç dedim. O adam lavuğun teki.
Abi abartıyorsun yani. Bence bu adam o kadar da... Hıyarın teki. Çok net.
Lavuk.
Zibidi.
Zibidi. Hem de sarı, sarı zibidi.
Hı, mutlu oldun mu, tamam mı?
Aynı tarafta olmamıza sevindim.
Ah ah. Genç mimar yaktı kendini ah. Kurma ortak. Kafanda kurma.
E çok geç artık, geçmiş olsun. Güldün mü sen?
Yok canım, ne münasebet.
Yok ya, ben arayacağım.
Ha ortak bence öyle kıskandığını çok belli etme.
Ne alaka ya, ben kıskanç mıyım?
Yakıştı mı o zil sesi şimdi bu ortama?
Bunu açmam lazım ama bir dahakine ben şimdi sessiz alırım bunu.
Sessiz alma bence, direkt çöpe at.
Efendim Ayaz.
Hayırlı işler Öykü Hanım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Ee, iyiyiz. Gayet iyiyiz Ayaz da ne oldu?
Ne mi oldu? Hal hatır sormak için arayamaz mıyız yani sevgilimizi?
Ayaz farkındaysan şu an bir iş görüşmesindeyim.
Oo, patrona benden selamlar. Ona en derin sevgilerimi yolluyorum.
Alo. Alo Ayaz. Ayaz sesin kesiliyor.
Nasıl kesiliyor ya? Neredesiniz siz? Niye çekmiyor telefon?
Biz şu an Taşdelen Ormanı'nda bir mesire alanındayız.
Alo. A- alo. Alo Öykü.
Ben seni sonra arayayım mı?
Öykü. Alo.
Ne oldu ortak, neredelermiş?
Ormanda.
Oo.
Nerede bizim top? Kafana atacağım onu. Nerede o?
Ya ortak nerede olacaklardı ya? Adam fotoğrafçı, sanayide mi olacaklardı?
Oğlum, kız ormandayız dedi ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.